FIFA yirmi dörtte Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin hücum hattını Volta'da kapıştıracağız. Hadi bakalım hangi takımın hücum hattı kazanacak, hangisi daha iyi performans gösterecek. Videoya geçmeden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Galatasaray'da Ziyech, Icardi, Zaha ve Tete var. Fenerbahçe'de ise Dusan Tadic, Dzeko, Cengiz Ünder ve Szymanski var. Hadi bakalım. Hangi takımın bakalım daha güzel performans sergileyecek, daha şov yapacak. Şimdi Fenerbahçe ilk atağında geldi kaleci Muslera. Son anda Muslera. Hakim Ziyech, Ziyech hareketini yaptı. Kaptırırlarsa tehlikeli ama geriye geldi top. Şimdi Fenerbahçe tekrar geliyor. Tadic, Dzeko karşı karşıya Muslera. Efsane bir kurtarış Muslera'dan Livakovic'e pas. Sanki şu an sadece Fenerbahçe hücum çalışıyor. Bütün toplar Fener'de ve geliyorlar. Szymanski bu sefer artık dayanamadı. Buna Muslera bile dayanamaz. Edin Dzeko şovunu yaptı. Bakın hop. Edin Dzeko. Fenerbahçe bir sıfır önde. Şimdi Tete ile Galatasaray geliyor. Tete kaptırdılar yine Dzeko. Fenerbahçe bayağı üstün oynuyor. Dzeko bu sefer de bitirdi. iki sıfır. Edin Dzeko şovunu yapıyor. O yapacak, ben mi yapacağım? <laughs> Zaha şimdi Galatasaray ilk defa geldi. Zaha'dan kötü bir vuruş. Ziyech kaldırdı. Icardi'yi kaptırdılar. Icardi döndü vurdu. Kaleci Icardi, aman Allah'ım neler oluyor. Zaha ve Zaha'dan çıktı bu top. Hayır, çıkmadı. Zaha direkten döndü. Galatasaray çok ısrar etti ama topu geriye doğru getirdi, bir türlü atamadı. Ziyech kaptırdı şimdi Szymanski çok tehlikeli olabilir ama tekrar Galatasaray aldı şimdi Zaha. Adresi şaşırdı derken Livakovic müthiş bir kurtarış. Sen yaparsın da ben yapmam mı dedi adeta Muslera'ya ve şimdi Szymanski gidiyor. Szymanski, Szymanski, Szymanski çok rahat geldi. Muslera üzerine vurdu bu sefer ama. Zaha. Galatasaray'da Zaha ile çıkıyor. Galatasaray gol bulup maça ortak olmaya çalışıyor. Tete, Tete direkten döndü. Icardi indirdi ama top Cengiz'de. Şimdi Cengo. Cengo topla gidiyor. Rahat bir şekilde sürüyor. Icardi bozdu onu. Tete. Tete'den Icardi. Icardi karşı karşıya kaleci Livakovic. Açısını iyi kapattı. Ziyech kendi kalesine doğru yine gidiyor. Hadi bakalım. Ziyech, kaleci Livakovic bir kurtarış daha yazıyor hanesine.
Galatasaray iki gol yedikten sonra açıldı ama Fenerbahçe'de golü yemiyor. Dikkatli şimdi Ziyech, yine Dzeko. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech sürdü topu, geldi. Çok cılız bir şut ama kalecinin hamlesi çok iyi. Yakından vurdu. Şimdi Cengiz'le Fenerbahçe geliyor. Cengo, Cengo verdi. Edin Dzeko. Hat-trick. Dzeko hat-trick yapıyor ve şovunu yapıyor. Hak etti bunu Muslera. Görüyorsunuz açıyı kapatsa da Dzeko golcü. Tete. Tete. Tete'nin vurduğu top takım arkadaşından geldi neredeyse. Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Icardi. Icardi verdi pasını. Şimdi Ziyech kaleciye resmen pas verdi. Olmadı. Fantastik bir şut yine olmadı ve şimdi Fenerbahçe etkili geliyor. Tadic, Szymanski. Szymanski'den Ziyech kaptı. Ziyech'in pası Icardi. Icardi'den Zaha. Maçta artık son on yedi saniye ilk yarının bitmesine. Zaha orada kaptırırlarsa tehlikeli ama Zaha geçmeyi başardı. Zaha, Zaha vurdu kaleci Livakovic. Devam edecek. Zaha içeri doğru Livakovic. Fenerbahçe devreyi üç sıfır önde kapatıyor. Fenerbahçe'nin hücum hattını şu dakikaya kadar nasıl buldunuz? Yorumlayın ve hadi bakalım bunun şerefine Fenerbahçeliler abone olsun, Galatasaraylılar like atsın. Zaten abone olmanız gerekiyor. İkinci yarıyı başlatalım bakalım. Maça devam et diyelim. Böyle T T. T T Galatasaray T T ile erken gol bulup ortak olmaya çalışıyor Livakovic. Çok iyi kurtardı. Adeta ölümüne yattı önüne ve şimdi Tadic'te Fenerbahçe çıkıyor. Szymanski. Szymanski geliyor. Szymanski önü açık. Yürüye yürüye geldi ama Muslera'dan çok iyi bir kurtarış. Şimdi Galatasaray kornerde topu kaptı. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Mauro Icardi. Icardi. Galatasaraylar sanki ekmek yememiş gibi topa vurmuyorlar mı? Szymanski şimdi Cengiz Ünder. Cengiz fantastik bir pas. Edin Dzeko Muslera. Bir daha Dzeko, bir daha Muslera. Edin Dzeko gollere doymuyor. Hala atmaya çalışıyor. Cengiz Ünder çok fantastik bir rabona vuruşu ama Muslera geçit vermedi. Şimdi bir Zaha. Zaha ile çıkıyor Galatasaray. Zaha, Zaha bir şeyler deniyor. Zaha bu sefer direğe vurdu. İkinci Livakovic.
Icardi! Livakovic bu sefer izledi ama direkten döndü ve şimdi Fenerbahçe dördüncü gole geliyor. Edin Dzeko, Tadic, Dušan Tadic rakiplerini geçti. O da fantastik bir vuruş denedi ama Muslera. Szymanski, Szymanski Muslera. Bir an kaçırdı elinden <laughs> Muslera'dan enteresan bir pas. Icardi, Icardi şimdi birebir aldı. Kaltır karşısına Livakovic. Icardi yumuşak bırakmak istedi ama Livakovic'ten harika bir müdahale. Szymanski, Cengiz, Cengiz önü açık. Cengiz verdi. Szymanski, Muslera. Ziyech. Aman Allah'ım, Fenerbahçe tekrar tekrar geliyor. Fenerbahçe dördü bulabilecek mi? Muslera topu dışarı vurdu. Edin Dzeko. Dzeko'dan düşen Tadic. Ortada Cengo bomboş ama Tadic kendi geldi. Vurduğu top Ziyech'ten döndü. Ziyech yürüyor şimdi. Ziyech kaleye kadar girdi. Hakim Ziyech vurdu kaleci ve şimdi Fenerbahçe için kontra şansı. Icardi geçit vermedi. Faul yaptı. Dzeko. üç golün, maçtaki üç golün sahibi Dzeko bu sefer kaleye vurmadı. Szymanski'ye verdi. Tekrar Dzeko. Dzeko. Edin Dzeko. Icardi'ye bir çalım ama geçmedi. Şimdi Ziyech. Ziyech'ten Zaha. Zaha'dan geri pas Tete. Tete aldı birebir de. Tete geçti ilk rakibini. Tete girdi araya. Tete'nin vuruşu Livakovic. Zaha direkten döndü. Galatasaray bir türlü gol atamadı. Şimdi Tete. Tete geldi. Tete verdi Zaha'ya. Zaha'dan tekrar Tete. Galatasaray geriye doğru döndü gidiyor. Ziyech kaleyi şaşırdı Galatasaraylılar ama Fenerbahçe kaparsa tehlikeli olur. Şimdi Tete vurdu. Dedim ya size tehlikeli olur diye. Kimse yok. Cengiz, Szymanski, kaleci Muslera'yı araya almışlar ama Muslera'dan geçit yok. Bir pas. Kaleci Muslera. Muslera yine Zaha ile başladı. Zaha. Galatasaray en azından şeref golü atar mı? Zaha. Fantastik vuruş denedi ama çok cılız ve kötü oldu. Şimdi Dzeko, Szymanski. Maçta son iki saniye ve son düdük geliyor. Fenerbahçe Galatasaray'ı üç sıfır yeniyor. Volta'da hücumcuları kapıştırdık. Böyle bir sonuçla karşı karşıyayız. Daha fazla bu tür içerik için ve destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın, benim için önemli. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.